Lan! Ne oluyor oğlum? Allah belanı. Oğlum bu Vurgun beni niye kıskanıyor ya? Gel buraya Vurgun, tamam gel. Gel kızım tamam. Allah belanı. Vurgun, Baron sen git oğlum tamam. Vurgun çok tehlikeli olmaya başladı baba. Hayır yapmayın. Hayır. Şimdi yemeğini yedi arkadaşlar köpekler. Ee, normalde böyle çok şey yapmaları iyi değil. Vurgun biraz kıskanıyor ama ya. Tamam Vurgun gel. Arkadaşlar şimdi köpeklerin boylarını ölçeceğiz. Biraz aklımı aldılar ilk başta tam. Müge'ye bak ya. Ya ayağa kaldırmıyor onu ya. Vurgun sana ne oldu oğlum ya? Sen bu ara, bu ara biraz sinirin, sinirlerin bozuk herhalde değil mi Vurgun? Evet arkadaşlar köpeklerin bir boylarını ölçeceğiz. Vurgun'un biliyorsunuz Vurgun kaç? Reina on bir aylık, Vurgun herhalde Nisan, yok Nisan değil pardon. Ağustos on beşte doğmuş. Tamam tamam. Şu an beni kıskanıyor herhalde. Gelme diyor ona. Baron'a bile şey yapıyor ya. Baba. Ne oldu kızım? Tamam tamam. Yapma tamam sen. Reina.
Baron. Bunlarla diyor, ben benim bunlarla uğraşmak istemiyorum diyor şu anda. Baron'un bakışı o bakış bak. Bir tane deli ya. Reina. Gel Vurgun, tamam gel. Gel kızım, tamam gel. Tamam gel. Evet arkadaşlar, ilk başta Vurgun'dan başlayalım. Vurgun'un boyunu ölçeceğiz. Şimdi şöyle tutuyormuşuz. Tamam mı? Evet, şuradan bak. Şuradan gelsen şimdi. Vurgun herhalde seksene seksene dayanmış mı ya? yetmiş. yetmiş beş mi ne? Gel bakalım. Gel Vurgun. Gel, oraya dikkat et ha. Gel. Vurgun. Şimdi bakın şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Dur. Dur kızım. Şöyle bir şöyle tutayım onu, dur. Yani böyle buradan buradan ölçmüyoruz arkadaşlar. Bazen bakıyorum böyle buradan koyup ölçüyorlar. Bakın şu arka dizden şuradan. Tamam mı? Şöyle dur kızım. Heh. Şöyle dur. yetmiş yedi falan. yetmiş yedi yetmiş sekiz. Şu an Vurgun'un boyu arkadaşlar. yetmiş sekiz santim. Reina Reina bir yetmiş üç yetmiş beş arası gelir herhalde. Gel. Şuradan sen bir tam göster. Bak şuradan tam bir göster şimdi. Tam tam yan eğilerek göster ki oradan şey olsun, tamam mı? Daha net e, çıkar kamerada. Evet. Şu an tam boy ölçüsü bu. Oradan biz de bakarız onu tam. Ben üstten aşağı bakıyorum. Gel Reina. Gel kızım. Şimdi bu boy videosunu isteyen arkadaşlar vardı. Onun için çekiyoruz. Boy, boyunu hep beraber ben de öğrenmiş olayım. Dur. Ya yeter daha kızım. Dur ya. Evet. Bunu da böyle çek. Dur da!
Dizinin arkasına koyuyorum arkadaşlar. Herhalde yetmiş dört mü ne yani? Onu çektim aşağıdan. Tamam. Şimdi aralarında üç dört santim var herhalde. Baron gel oğlum. Hadi Baron. Hadi gel. Hadi Baron. Aferin oğluma benim. Aferin oğluma benim, gel. Baron. Baron da gelecek. Dur oğlum, bir şey yapmayacağız. Gel Baron. Karşı karıcısı yani. Gel Baron. Buraya gel. Buraya gel. Baron buraya gel. Buraya gel. Aferin oğlum. Tamam. Dur oğlum dur. Dur. Aferin oğlum. Dur. Dur oğlum. Boy ölçeceğiz. Biz buradan çıkalım en iyisi. Dur. Ne oldu bana? Boyunu ölçeceğiz, boyunu. Gel buraya. Buraya gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Buraya. Tam buna gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya. Neyse Baron'u ölçmüyorum. Baron da yetmiş santim. Ceza sana. elli santimsin lan sen. Çok. Çok güzel. Çok güzel. Mügü. Salları uzun ama arkadaşlar. İkisinin salı da Baron'dan daha uzun. Lan! Lan! Gel, gel şuraya, gel şuraya. Lan sizi. Var ya. Ne yapıyorsun orada? Kapacak götünü oradan. Şerefsiz. Ha küçük küçük var ya, hepten bir şerefsiz oldu ya. Nerede şunun ucu düştü ya. Yok kaptıracaksın kendini ondan sonra bak ne yapacaksın ha? Çekip seni içeri alacak oradan. Yani oradan kapsa var ya, içeri alacak onu oradan. Bak küçük küçük. Sen şerefsiz.
Pablo. Ne yapıyor? Kim o kızım benim? Kim o? Lady var ya bana bakıyor oradan, tamam mı? Lady normalde onları kapacak da. Bana bakıyor. Kim o Lady? Halide kızıyor, kızını bana. Pali! Sen niye oradan? Gel buraya. Venüs buraya gel. Venüs buraya gel. Sen niye oradan şey, şeytanlık yapıyorsun? Gel buraya bakayım. Hı. Sen de buraya gel. Sen var ya, sen çok şerefsizsin sen. Sen var ya sen. Küçük küçük. Niye oradan seni kaparsa ne yapar biliyor musun? Beyaz başını. Hı? Sen, o senin rol modelin senin o küçük küçük. Sen ondan öyle kötü oldun. O seni büyüttü, gittin orada artistlik yapıyorsun. Ne küçük küçük. Oscar! Oscar! Oscar!
Abi Escobar da Lady'ye destek veriyor ya, böyle şey oldu ama biraz saldırsana bakalım destek. Kıçı. Aha. Yavaş yavaş Mars'ı baskı altına alacak mı? Mars'ın kuyruğuna bir bak Allah aşkına ya. Kanca yapmış onu. Pars. Pars diye ben artık o işlerden geçtim. Paç. Kim Kim benim? Kim o benim? Kim o benim? Kes lan Bella. Bella. Sus. Diyor ki abi dışarı bir çıkacağım da soracağım mı size o zaman? Dur dur. Ali. Ne yapıyorsun lan? Paris. Sık. Çabuk. Çabuk sen. Pali buraya, Pali buraya gel. Pali buraya gel. Buraya gel. Abi Venüs'e bak ya. Tam bir kolpacı ya. Bak bak yine gidiyor bak bak. Bu kadar kol mu olur ya? Abi Mars'ın ayakları Lady kadar ha. Bak bak abi buradan gel bir çek onları. Onun tırnaklarını keselim biz. Bak tırnakları biraz sanki uzadı. Mars. Aferin Mars. Gel buraya Mars. Buraya gel. Mars buraya gel. Gel bak Mars gel. Mars gel. Gel Mars. Hadi gel. Hadi Mars gel. Gel bak. Gel Mars.
Sen ne oluyor ya buraya? Ne yapıyorsun? Ne oluyor? Hadi hadi. Kucu kucu. Kucu kucu ya. Kucu, sen acayip tatlı bir şeysin. O sinek ısırdı beni ya. Motora bak ya. V sekiz ya. Evet. Daha artık eskisi gibi şey yapmıyor. Küçük küçük korkmuyor. Mars'tan yakında liderliğe bile oynayabilir. Çoban köpeği misin oğlum sen? Bu kadar kalın ense olur mu ya? Sen nasıl bir Jack Russell'sın he? Ha bu enseye bir bakın da ya. Kangal tasması mı takacağız sana ya? He? He? Bu kadar kalın olur mu oğlum? Hı? Ensesi kalın Jack Russell işte bu. Buna baksana. Buna bir bak ya. Buna bir bak ya. Buna bir bak ya. He şu. Sırayım seni bir he. Küçük kutu. Küçük kutu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.